Hepinize selam arkadaşlar. Benim bugün 4. ay kontrolüm vardı. Orası Beykoz'da biliyorsunuz hastane. Hastaneye gelmişken burada işte Beykoz Cam ve Billur Müzesi'ne gelelim dedik. Şimdi buraya geldik. Burada gezeceğiz birazcık, karnımızı doyuracağız. Böyle farklılık olsun dedik. İlk defa geldik. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın.
Kıyıklı.
Kıyıklı. Bu zamana kadar nasıl saklamışlar ya?
Mamlu.
Bekle kızım. Camların yansımaları şöyle yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ay alamazsın tabii. O kadar güzel ki.
19.
Hayran kalmamak elde değil.
Baba onlar kayırmamışlar. Baba onlar kıymamışlar ki.
Yani kameradan çok net belli olmuyor ama çok güzeller ya.
Babacığım bunlar kayırmamış.
Hayır, cama yaklaşma bir tane.
Zemzem sürahisi. Şöyle parfüm şişeleri o kadar güzel ki. Yani al elinde şöyle sakla. Harikalar ya, bayıldım. Burası da böyle Beykoz'a özgü formlarmış. Yani demek ki bu camlar böyle Beykoz'a özgü yapılmış. Harika. Mutlaka gelip buraya bakmalısınız. Tavsiye ederim. Şunların güzelliğine bakın ya. Muhteşem. Osmanlı Sarayı'ndaki vazolarmış bunlar arkadaşlar. Ya şunların desenlerine bakar mısınız?
Öyle yapma. Yasak, ses çıkarma.
Şimdi böyle müzeden çıktık. Ben müzeyi çok beğendim. Tabii ilgi alanım. Rıdvan da diyor ki tüfek müfek <laughs> olsaydı daha iyiydi. Osmanlı'dan kalma. Tabii herkesin ilgi alanı farklı. Şimdi burada kafeterya var. Önünde de çocuk parkı var. Hem Zeynep hala biraz oynar.
Ne?
Kızma mı bana?
Niye kızıyorsun bir tane?
Hiç
Kızmıyorum ki.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Karnımız bayağı acıktı. Ondan sonra parkta oynarız. Sonra da artık zaten evimize gideriz kızımla birlikte. Aslında burada hayvanlar falan var ama bize hiç şu anda denk gelmedi. Göremedik yani. Şimdi Hazreti Yuşa'ya geldik arkadaşlar. Çok yakındı birbirine. Gelmişken burayı da ziyaret edelim. Dualarımızı yapalım ve gidelim istedik. Burası insanı gerçekten huzur dolduruyor yani. Ben 2-3 defa geldim. Şimdi içeride de bir ziyaret yapalım. Sonra gidelim artık. Şu ambiyansa bak aşkım ya. Ben buraya gelince çok huzur buluyorum nedense.
Hangisini istiyorsun?
Hadi seç bir tane. Hangisini istiyorsun? Yavaş koy. Bir tane hakkın var. Seç. Bak burada da var telefonlar. Niloyalı.
Bunu alacak mı?
Hı? Çekme.
Çekme.
Bu kız. Bunu mu? Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Yani aslında akşam oldu. Normalde ben bugün video başlatmadım ama bir başlatayım dedim. Şimdi biz bugün nereye gidiyoruz? Bu akşam artık Zeynep Ayla'ya paten alacağız. Normalde 1 yaş ne ya? 3 yaş doğum gününde alacağız diye söz verdik. Geçen seneden beri paten istiyor. Ama hem yaşı küçüktü hem de böyle beklemeyi öğrensin diye böyle işte doğum gününde alacağız, doğum gününde alacağız falan diye böyle onu telkin etmeye çalışıyoruz. Ama çocuk o kadar çok istiyor ki artık herkes patenle parka geliyor ve sürekli bir kriz, paten krizi ve herkesten patenini istiyor. İşte ben süreyim, işte Özgür'ünkini istiyor, Nefes'inkini istiyor vesaire. Zaten şurada da doğum gününe çok az kaldı. Bu arada dedesi hediye alacak pateni. Babam da dedi ki gidin alın çocuğun patenini. Bekleyemiyor artık. Biz de o yüzden dedik ki hadi bugün gidelim alalım.
Decathlon'dan alacağız. Klasik Decathlon modelini alacağız. Öyle sizlere bir video başlatmak istedim. Dün havuzumuz açıldı bu arada. Dün sokmadım. Bizim sitemiz çok esiyor. Çok rüzgarlı. Ama bugün artık soktum. Bir de Zeynep hala yine böyle isrik olmaya başladı. Bütün vücudu yara bere içerisinde. Hava çok sıcak malum. Annemler de tekrardan Karasu'ya gittiler. Seda da onlarla gitti. Ben de dedim ki hani havuzu sokmayıp ne yapacağım yani. En azından bir iki saat soktum. Sonra eve geldik. Normalde öğlen uykusu yapmıyor ama uyuttum onu çünkü çok yoruldu havuza. Sürekli havuzdan çıkıyor, işte atlıyor falan. Su zaten yorar biliyorsunuz. O yüzden de uyudum. Uyandı, yemeğini yedik. Biraz oyun oynadık. Şimdi tekrar parka indik. Rıdvan'ın gelmesini bekliyorum. Rıdvan da 6 gibi gelecek. Hemen gideceğiz AVM'den patenimizi alacağız. Yemek de yeriz. Öyle. Bu arada bir haftadır kızlar tartışıyor. Bu arada yaklaşık bir buçuk haftadır kilomda bir değişiklik olmuyor. Ona canım çok sıkıldı. Ama çok iştahım kapalı. Hiçbir şey yiyemiyorum. Tabii yiyemeyince de vücut kendini daha çok korumaya alıyor ve aslında zayıflayamıyorsunuz. Yani aslında yiyerek zayıflanıyor. Yaz geldi geleli zaten olmayan iştahım artık hiç yok. Bilmiyorum nasıl olacak. Ona da bir düzen vermem lazım. Zor da olsa bir iki bir şey yemem lazım. Öyle size böyle içimi dökeyim dedim. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın. Biz şimdi geldik paten almaya. Ama görüyorsunuz sanki yürürken bile paten sürüyor gibi yapıyor ayaklarını. O kadar çok istiyor ki bu arada çok kalabalık.
Sen nerede?
Yerini de biliyor. Şimdi ne yapacağız?
Tamam, gördük. Hadi.
Şunun üstünde yapması lazım.
Ver elini, ver bana. Ver bana, sökeceğim. Ver.
Nasıl oldu? Öyle çıkarmayacaksın ama. Nasıl oldu? Gel bak burada değil. Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Bir gün apaya arkan kalsın.
Hı. Ne yapıyorsun? Sallanmıyor mu? Hı?
<laughs> O şakacıktan salıncak annem. Hadi gel. Paten mi süreceksin? Tamam. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Dur kameranın önüne oturma.
Gel batarya.
Gördünüz zaten. Bu patenleri aldık. Şimdi diğer ikisinde bu renk ve bu model olduğu için Zeynep hala da bunları istedi. Bekle birazcık, acele etmeden sakin sakin, tamam mı aşkım? Bunlar böyle şimdilik böyle 3 teker oluyor. Daha sonra bunları böyle sıra sıra takabiliyorsunuz. Şurasının çivileri var burada. Bunları saklayacağız büyüdüğü zaman.
Saklama.
Evet.
Ben giyeceğim.
Hayır, çivileri saklayacağız aşkım. İşte bu. Bir de Zeynep Ala'ya mayo aldım arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle. Bunu böyle şortlu aldım.
Anne hadi gel.
Şunu aldım. Şöyle şortlu olsun istedim. Çünkü artık bez takmıyoruz. Zeynep hala da tam bilemiyor. İzin vermiyor gördüğünüz gibi. O yüzden şunu aldım. Bunu da bir deneyeceğim bakalım. Aslında yaşı büyük bunun. 7-8 yaş ama bana küçük geldi gözüme. Olur gibi geldi. O yüzden onu aldık. Başka da bir şey almadık zaten.
Gelmiyor bu.
Şimdi giydireceğim. Giymek istiyor. Arkadaşlar şimdi böyle videoyu kapatmamışım. Kapatmadığımı fark ettim. Ben de böyle ceviz ve badem ayıklıyorken sizlerle videoyu kapatmaya geldim. Böyle bayağı cevizimiz vardı bizim ama bir türlü hani kırıp ayıklamak fırsatımız olmuyordu. Şimdi alt komşu da şu anda yok. O yokken dedim Rıdvan'a gel birlikte kıralım, ayıklayalım ses yapmadan fazla. Şöyle cevizleri ayıklamaya başladım. Şurada da bademler var. Çünkü Zeynep hala böyle çerez yemeyi çok seviyor. Özellikle havuza falan indirdiğim zaman da yanıma alırım diye düşündüm. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle birkaç yerden alıntılanmış videolar oldu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.